Ağzında maskeyle araba kullanan biri. Yani düne kadar çok herhalde yadırgayacağınız bir görüntü olurdu ama bugün için öyle bir şey yok değil mi? Bugün için kolaylıkla e, normal karşılayabileceğiniz bir görüntü. Peki acaba neden böyle? Neden böyle oluyor? Bugün biraz beynimizden bahsedelim ve etkilerinden. Evet, bugün biraz beynimizden bahsedelim demiştik. Hemen virüsle ilgili durumlardan bahsedelim, virüs salgınından bahsedelim. Yani virüs salgınından bahsetmeyelim aslında, bıktınız artık virüs salgınından ama e, virüs salgının hemen ardından e, toplumun komplo teorisyeni olarak bildiği bazı kişiler çıkıp şey demeye başladılar. İşte bunun ardından tek dünya devleti gelecek, dijital devrim olacak, yeni sanayi devrimi. İnsanlar e, otomatik işlerden çekilecek, daha bireysel bir yaşam olacak, krediterizm diye yeni bir e, para sistemi gelecek, dijital para gelecek, insanlara çip takılacak, insanlar hacklenebilecek gibi bilgiler duydunuz. İlk olarak Abdullah Çiftçi'den duydunuz ve daha sonra başkaları da bunu söylemeye başladı. Şimdi düşünüyorum, ben ilk duyduğumda bunları şey demiştim ya, biraz da uçuk ya demiştim. Çok bilim kurgu demiştim. Nereden biliyorlar demiştim. İkinci kez başka birinden duydum. Ya uçuk ama neden olmasın dedim. Üçüncü duyduğumda ya ilginç aslında, anlatılanlar enteresan, gayet de akla yakın geliyor dedim. Geçenlerde bir daha duyduğumda aslında ben de böyle düşünüyordum ya demeye başladım. Yani bunu fark ettim. Ne oluyordu bana değil mi? Yani fikrim neden böyle değişiyordu ve neden bu kadar kısa aralıklarla değişebiliyordu? <clears throat> Bugün bundan bahsedeceğiz. Fikrimiz nasıl ve neden değişir? Yani biri size fikrinizi değiştirmeye çalıştığı zaman fikriniz değişmez. Aksine daha da kuvvetlenir. Hatta o kişiyle inatlaşmaya başlarsınız ama onun dışında yavaş yavaş aralıklarla içinize yayılan bir fikir e, sizin paradigmanızı değiştirebilir. Nasıl oluyor bu? Anlatalım. Psikolojik bir etki var. Bunun adı maruz kalma etkisi. Aynı fikre, aynı isme, aynı yüze ne kadar maruz kalırsanız, yani onunla ne kadar karşılaşırsanız, e, ona inanma olasılığınız, onu içselleştirmek, onu normalleştirme olasılığınız artıyor. Yani daha doğru tabirle söyledik az önce zaten, normalleştiriyorsunuz. Beyninizde onu bir normalleştirme etkisi oluyor. İşte buna maruz kalma etkisi diyoruz.
Bu aslında çok uzun zamandır insanlar için kullanılıyor. Nasıl kullanılıyor? Mesela seçim kampanyalarında kullanılıyor. E, milyonlarca dolar harcanıyor seçim kampanyalarına. Oraya buraya afişler asılıyor e, duvarlara. Siz diyorsunuz ki ne gerek var bunlara, ben farkında bile değilim bu adayın falan diyorsunuz ama farkında olmadan işte bilinçaltınıza o yavaş yavaş işliyor. Yine ben çocukken düşünürdüm reklamlarda. Ya bu kadar reklam yapıyorlar. Kim işte o reklama, kaç kişi o reklamı görüp de aa işte bu çorba iyidir, işte bu ayakkabı iyidir, bu bebek bezi iyidir diye gidip onu alıyor diye. Tabii ki öyle değil. Yani bilinç düzeyinde öyle çalışmıyor sistem. <laughs> Sistem şöyle çalışıyor. Buna çok maruz bırakıldığınız zaman bu görüntüye, bu isme, bu objeye, ardından bir süre sonra onunla ilgili bir alışveriş yaptığınızda otomatik olarak eliniz rafa gittiğinde gördüğünüz bütün markalar arasından, mesela bebek bezi markaları arasından veya zeytinyağı markaları arasından eliniz otomatikman güven algısı. Çünkü zihniniz bildiğiniz şeyleri tanır ve güvenme eğilimindedir. Hemen ona dokunuyorsunuz. Onu almaya çalışıyorsunuz. İşte bu direkt net bir şekilde maruz kalma etkisi. Şimdi böyle düşününce farklı geliyor değil mi her şey? Şimdi bir düşünün bakalım. Hayatınızda kaç kez ve hatta her gün kaç kez maruz bırakılma etkisine kaldınız? Düşünmek lazım bazı şeyleri.